Herkese merhabalar. Bugün siyez unlu poğaça yapacağız. İçerisinde sadece siyez unu olacak. Ve siyez unu kullanarak da çok lezzetli bir poğaça yapılabildiğini hep birlikte göreceğiz. Burada yarım kilo siyez unum var. 500 gram. Ben ölçerek koydum. Tabii gene ihtiyaç olursa ekleyeceğim biraz daha. 10 çay bardağına tekabül ediyor. İsteyen hani o şekilde de ölçebilir. Tartı her zaman daha iyi ama yoksa da sorun değil. Şimdi ben böyle klasik bir çay bardağıyla diğer ölçülerimi ölçeceğim. Yarım ya da bir. Ben bir demet seviyorum. Bu demetim küçüktü gerçi. Bir demet dereotu kıydım. Bol dereotlu çok güzel oluyor. Siyez poğaçasına özellikle çok yakışıyor. Şöyle bir çay kaşığı kadar işte şekerim var. İsteyen atmayabilir. Bir çay kaşığı kadar tuzum var. Bir paket kabartma tozu veya bunun yerine karbonat kullanabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. İsterseniz ikisinden de kullanabilirsiniz. Şimdi bir çay bardağı zeytinyağı, 2 çay bardağı da yoğurdum var. Buradan ev yoğurdu kullanıyorum. 2 çay bardağı da yoğurdumu koydum. Şimdi yumurtalarımı ekleyeceğim. Yumurtaların bir tanesinin sarısını dışı için kullanacağım. Aslında içine 2 tane, dışına da bir yumurta sarısı gidiyor. Fakat o ayırdığımız yumurta sarısının beyazını da ben poğaçaya katıyorum.
Şimdi yarım fincan sirkemiz var. Veya işte çay bardağıyla göz kararı biraz koyabilirsiniz. Ben gene evde kendi yaptığım elma sirkemden kullanacağım. Şöyle az bir miktar. Hatta şöyle kabartma tozunun üstüne döküyorum ki köpürsün. Şimdi bir de bir yemek kaşığı kadar tereyağı katacağım. 2 yemek kaşığı da olur fakat çok da katmak istemiyorum. Zeytinyağı yeterli geliyor. Şimdi içine koyacak başka bir malzememiz kalmadığı için yoğurmaya başlayabiliriz. Un ilavesi gerekirse ekleriz biraz daha. Malzemelerimiz bu kadar. Hamurum biraz cıvık oldu. Biraz daha un ekleyeceğim. Evet, hamurum toparlandı, kıvam aldı ve yumuşacık bir poğaça hamuru kıvamına geldi. Bence dereotu bu sefer bayağı az oldu. Bu seferki demetlerim bayağı incecikti. 2 demet bile olabilirmiş yani. Demete göre hareket edebilirsiniz. Şimdi bunu üzerine bir bez örtüp veya streç örtüp yarım saat dinlendireceğim. Yarım saat sonra şekil vererek tepsimize alacağız. Evet, hamurum yarım saat dinlendi. Şimdi şekil verip tepsiye alacağım. İsteyen bu aşamada içerisine lor peynir, işte kaşar peynir vesaire, zeytin, kafanıza göre takılabilirsiniz yani. İstediğinizi koyabilirsiniz. Ben bu sefer boş yapacağım, sade yapacağım.
Bu sırada bana yardıma bir beyefendi geldi. <laughs> Ama yemiyoruz anneciğim. Çiğ çiğ yenmez. Pişecek o.
Çiçeği yiyin.
Çiğ çiğ yenmez. <laughs> İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Şöyle parçalar koparıp lokmalık olacak şekilde ben küçük toplar yapacağım. Daha büyük, daha küçük, içli, içsiz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Yumuşacık bir işte bildiğimiz poğaça hamuru oldu. Böyle küçüklü büyüklü. Oğlum yeme. <gasps> Pişmedi annem, yenmez.
Pi. Pine yemem.
Pişmedi.
Pi.
Bu şekilde hepsini yuvarlayacağım. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüp susam, çörek otu nasıl istiyorsak süsleyeceğiz ve ısıtılmış 175-170 derecelik fırında kızarana kadar pişireceğiz. Bunlar siyez unlu olduğu için kızardıkları çok fazla anlaşılmıyor ama altlarını kontrol ederek bakabilirsiniz. Altları bayağı belirgin bir şekilde hani kızarmış oluyor. Şimdi üzerine ne dökelim Ömer? Susam dökelim mi? Hadi sen dök susamları da.
Susam.
Susam dök üzerlerine bunun. Öbürlerine de dök. Bu şekilde. Biraz az dökseydin.